Merhaba. Bugün Türkiye miras hukukunun önemli konularından birini ele alacağız. Terekenin tespiti davası. Mirasçılar olarak vefat eden kişinin mal varlığı ve borçlarının eksiksiz tespiti neden önemlidir? Bu süreç nasıl işler, ne kadar sürer, sonuçları nelerdir? Bu videoda tüm yönleriyle anlatacağız. Öncelikle tereke nedir? Tereke, bir kişinin ölüm anında sahip olduğu mal, hak, alacak ve borçların tümüne verilen isimdir. Terekenin tespiti, bu varlık ve borçların mahkeme marifetiyle resmi olarak saptanması demektir. Bu süreçte aktif unsurlar, taşınmazlar, banka hesapları vesaire ile pasif unsurlar, borçlar, masraflar birlikte değerlendirilir. Niçin terekenin tespiti davası açılır? İşte bazı nedenler. Mirasçıların vefat edenin mal varlığı hakkında tam bilgi sahibi olmaması, bazı malların ya da hakların gizli kalmış olması, miras paylaşımı öncesinde belirsizlikleri gidermek, hak kaybı riskine karşı teminat sağlamak. Terekenin tespiti davasında taraflar kimlerdir? Davacı yasal mirasçılar olabilir. Her bir mirasçı tek başına açabilir. Davalı gösterilmez, çekişmesiz dava niteliğindedir. Hangi mahkemede açılır? Görevli mahkeme sulh hukuk mahkemesidir. Yetkili mahkeme ise miras bırakanın ölüm anındaki yerleşim yeri mahkemesidir. Dilekçede ne olmalı? Miras bırakanın kimliği, ölüm tarihi, mirasçıların kimlikleri, dava konusu terekenin unsurları ve talepler net şekilde yazılmalıdır. Dava açıldıktan sonra süreç şöyle işler. Bir mahkeme resmi kurumlara müzekkere yollar. Örneğin Tapu Müdürlüğü, Vergi Dairesi, banka. iki. Mirasçılardan beyan, belgeler istenir. üç. Gerekirse bilirkişi incelemesi ve keşif yapılır. dört. Defter tutulmasına ilişkin karar verilir. Tereke unsurları bu deftere kaydedilir. beş. Karar verilir. Aktif ve pasif unsurlar listelenir, tereke resmi biçimde tespit edilir. altı. Karar kesinleşir. Mirasçılar bundan sonra miras paylaşımı sürecine geçer. Bu dava ne kadar sürebilir? Davanın kapsamına bağlı olarak genelde altı ay ila bir ila iki yıl arasında sürebilir. Çok karmaşıksa daha uzun sürebilir. Masraflar nelerdir? Harç, tebligat, bilirkişi, keşif gibi giderler. Tedbir önlemleri önemli. Dava süresince mirasçılar hak kaybına uğramasın diye ihtiyati tedbir kararı talep edilebilir. Ayrıca icra takibi gibi işlemler genellikle defter tutulma kararı devam ettiği sürece durdurulur. Önemli nokta, tespiti kararı kesin hüküm niteliğinde değildir. Temyiz, istinaf yolu kullanılmaz. Bu karar bir tedbir kararıdır. Mahkeme terekenin unsurlarını tespit edip karar verir. Ancak bu karar miras paylaşımını doğrudan hüküm altına almaz.
Yalnızca terekenin varlık ve borçlarının resmi tespitini sağlar. Sonrasında yapılması gerekenler: veraset ilamı, mirasçılık belgesi alınmalı. Mal varlığı fiili intikal etmemişse istihkak davaları açılabilir. Miras paylaşımı için izale-i şuyu, ortaklığın giderilmesi davası açılabilir veya mirasçılar arasında anlaşma yapılabilir. İntikal işlemleri, tapu devri, banka hesaplarının devri ve benzeri gerçekleştirilmelidir. Eğer muris muvazası iddia ediliyorsa mal kaçırma, sahte işlemler, ilave davalar gündeme gelebilir. Sonuç olarak terekenin tespiti davası mirasçılar açısından kritik öneme sahiptir. Miras bırakanın mal varlığının kapsamı ve borçlarının doğru biçimde belirlenmesi miras paylaşım sürecine sağlam bir temel hazırlar. Eğer miras konusunda bu tür süreçlerle karşı karşıyaysanız, uzman bir miras hukuku avukatından destek almanız çok önemli. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu konuda daha fazla içerik isterseniz yorumlarda belirtin, birlikte hazırlayalım.